Yıllardır kariyerinde çok başarılı, hatta kariyerinin zirvesinde ama maalesef yaptığı işle ilgili olarak mutsuz olan insanlar var etrafımda. İşim gereği onlarla çalışıyorum. Rahat batıyor diyorsunuz siz dışarıdan baktığınızda. İnanın ki rahat batmıyor. Ama ne batıyor biliyor musunuz? Doğuştan getirdiği potansiyeline uygun olmayan, varoluş amacına uygun olmayan işleri yapmak batıyor onlara. Bunun huzursuzluğunu, keyifsizliğini yaşıyorlar. Elimizde bir araç olsa ve biz keşke çocuklarımızı, evlatlarımızı yetiştirirken tıpkı bir bahçıvan gibi onun ne tohumu olduğuna, içinde neyi taşıdığına, hangi gizli yetenekleri barındırdığına bakarak onu ona göre yönlendirsek, ona göre yetiştirsek, ne kadar su istiyor, ne kadar güneş istiyor, hangi toprağa ekilmek istiyor, bunlardan yola çıkarak hangi kariyerlerin bana uygun olduğunu baştan bilsem de onun eğitimini alsam hem kariyerimde başarılı hem de iyi hisseden bir insana dönüşmez miyim? Bütün hayalim bu. Yıllardır kariyerinde çok başarılı, hatta kariyerinin